Şu değişik bu kum bak. Öbüründen farklı şu.
Abi bu okçuları keseyim. Şöyle. Abi değişik yaratık var burada.
Bak kumu yere koy bak ne biçim ses geliyor.
Pire bunlar ne lan? Elmas gibi bir şey var burada.
Bunlar yere çıktı abi. Bunun üstüne binebiliyorsun falan böyle. Lavda yürüyebiliyor bunlar.
Küçük taş parçası aldım.
Evcilleştiriliyor falan.
Gaz gözyaşı deminki kestiğimiz. Ay yukarıdaki kırmızı şeyler ne?
Yukarıdaki bitkileri alalım aynen. Bitki. Bunlar da yeni geldi. Ne? Kızıl kökler. Bundan 3 renk mi 4 renk mi ne var?
Lan keşke şey alsaydık. Hiç aklımıza gelmedi.
Ne yapayım? Ne yapayım?
İskele. İskele. İskele.
Ona gerek yok da işaret koymamız lazım. Portalı kaybedeceğiz.
Nasıl sıkacak?
Abi çok uzun. Abi ne kadar korkutuyor ya bu.
Ne kadar çabuk ölüyor ya.
Tek atıyor ya tek.
Az. Bak panik halindeyim. Yardım et, beraber oynayalım. Kendi kafana göre takılma. Yok yok bende.
Şu neden bu kadar çok iskeletor var?
<clears throat> İşaret koyalım şu portalı kaybetmeyelim diyorum.
Tamam geliyorum oraya. Bekle şunu da sıkayım şuna.
Ruh toprağı diye bir şeymiş bu. Ruh toprağı yoktu benim bildiğim. Ruh kumu vardı sadece.
Şimdi işaret nasıl koyalım? Ne oluyor amına koyayım ya? Anasını sikti zırhın.
Çok geliyor ya. Ve ilerleyelim şu. Aha ışık taşı tozları var. Şunları onları alalım.
Evet buraya işareti koydun mu? Bu mu işaret?
Yani geliştirsen ne yapacaksan.
Tamam tamam. Yani <laughs> bunu derken küçümseme anlamında sormadım.
Lavı kapatayım mı?
Kapat. Kapat onu kır abi. Ben de şu tarafa gidiyorum. Mantar var burada.
Müzikleri falan da güncellenmiş yani.
Abi.
Bunlar.
Müzikler de atmosferi de değiştiriyor ya direkt. Abi. Saçma sapan yerlerde şey var. Lav var.
Su da yok burada.
Aa, şu blok. Bu ne blok? Abi bazalt.
<laughs> Ne diyorsun ama?
Bazalt var mıydı bazalt?
Yok yok bu da yeni. Ben videosunu izledim. Bunlar hep yeni. Bunlar böyle hani biyomlar vardı ya.
Hı.
Böyle burada da biyomlar var artık. Simsiyah bir taş var mesela. O çok güzel. Denk gelirsek çok hoş. Ya da bazalttan mı yapılıyordu?
Şuradaki ışık taşını alacağım.
Ne oluyordu? Ölmene. Bu neymiş? Aha kara taş işte bu.
Şunun yere düşenleri topla istersen.
Bak kül gibi görünüyor ortalık, görüyor musun? Sen neredesin? Ben seni göremiyorum ki.
Bir sağ tarafındayım.
Ha gördüm. Gelse var orada, sıkacak sana.
Hani?
Sağ tarafında. Abi aşağısı da ya. Ben öleceğim gibi bir his geldi bana şu an.
Ne abi ben çok tedirgin olayım şu an, farkında mısın?
<laughs> Farkındayım.
Bir tane daha şuna dikkat et şuna amına koyayım, bir sıksa var ya beni düşürecek bu.
Onu diyorum ben de.
Onu kestim ben bir tane.
Aha.
Yeter ya, hepsini amına koyarım ya.
Benim canım yarıda.
Geleyim mi, neredesin sen?
Yukarı çıktım.
Amına avradını sikim, bir şey patladı, yürüyemiyordu, neydi o?
Atla işte gaz atıyor tükürüyor.
Abi lava düşeceğim ama oğlum. O sürekli doğuyor ya orada. Orada onun spawner'ı var.
Onları olduğunu düşünmüyorum bunun ben ama. Bak şu kumları yere koyunca ses geliyor biliyor musun?
Bilmiyorum yani, rahat oynayamıyorum ki.
Oynayamıyorum.
Şeye bakalım gel.
Portalımız burada bak kaybetmiştim ben de.
Bu arada şundan yine Enderman var burada.
Enderman var.
Bu arada şundan gerçek dünyada da var şu hazine şeysi.
Şuradan kazıp da içeriden ağrı mı gitsek güvenli güvenli?
Aynen şuradan gidelim gel. Şu şekilde kazalım.
Oradan da gelsin sesi geliyordu bu arada. Meşale aldık da amına koyayım. Burası karanlık olmuyor ki.
Olsun.
Duvar çıktı. <clears throat> Yakın.
Ben ileri kazarak gideyim bile. Sen kuvars falan onlara bak. Bunları birleştirince altın oluyor muydu ya?
Ne diyorum ki?
Altın taşı çıkıyor. Şeyi çıkıyor parçası. Ne adı? Altın parçasıymış evet.
Hani nerede?
Ya pire tekrar çıktığında göstereyim de şu an bak şimdi. Abi kuvars deli gibi kuvars var. Dur dur. Altı çok kazma. Lak diye aşağıya düşeriz amına koyayım. İstifi bozmayalım. Buranın şeyini kapatalım sadece. Şu şekilde. Heh, aynen öyle.
Nasıl biliyoruz işimizi güvenli güvenli gidiyoruz?
<laughs> Aynen. Hiç konuşmak şey yapmak yok hani böyle.
<coughs> Yok hemen içeri daldık ya. Bak buralar da bazalt. Görüyor musun? Kar tanesi gibi küller uçuşuyor. Altımız bazalt diyor. Ya da üstümüz bilmiyorum artık. Kara taş aldım ben ya. Kaç tane almışım? 14 tane. Değişik bir müzik geldi.
Arada arada çalıyor. Atmosferi de gayet iyi anlatıyor müzikten ha. Lav geldi pire, dikkat et. Bir şey yap vur.
Vurmak ne alakası?
Oğlum dünyanın ışık tozunu aldım. Neyse.
Ha bu mu? Ne bu?
Altın parçası.
Ne alakaymış bu? Yoktu bu. Bu ne?
Bu niye burada?
Aha.
Bu ne? Ne o?
Ne o? Antik enkaz. Oo bak güzel bir yere mi geldik yoksa? Bunu hatırlamıyorum çünkü.
Az pire. Buradan çıkalım, ben bunu ilk defa görüyorum. Az bir ayar çekelim şuraya.
Belki altına doğru kazsaydık ya bir şey vardı.
O zaman kazalım sonra kapatırız.
Altını da kazma da.
Lav geldi. Bekle bir dakika.
Of şuradan arkaya bir baksana.
Abi. Çok güzel gözüküyor değil mi?
Benim üstüm dolmuş lan. Şu kalkanı elime alayım.
Sandık var mıydı sende?
Girişe bıraktım. Önümü göremiyorum amına koyayım. Birleştirme yapalım abi. <clears throat> Altın parçaları 9'u birleşiyor olabilir ya.
Ona bakacağım şimdi.
Bunda ne büyüsü varmış? Altın çapa kırılma
Birleşiyor pire birleşiyor. Ver o hepsini bana ver.
birleştirip vereyim para. Al, al. Işık taşı tozları da birleşiyor diye biliyorum. Yo, birleşmiyor. Ha, dörtlü birleşiyor bunlar da. Işık taşı tozları da dörtlü birleşiyor. Al onları da.
Tamam bende yer var, bana bir şeyler ver.
Şöyle o zaman demir parçalarını da atayım, birleştir. Kuvars birleşiyor muydu?
Bu kadar çok demir parçasını nereden aldın?
Dörtlü birleşiyor kuvars. Dörtlü birleşiyor kuvars. Aldım. Ruh kumu birleşmiyor. Ruh kumu zaten ruh kumu, ruh toprağı bunlar sürekli gelecekse al gelse gözyaşı sende kalsın. Karataş bende. Obsidyen'i nereden bulduk?
Başka altın falan yok herhalde.
Kuzenim dalıp da kazmayı kırmayalım amına.
Abi crafting table alamıyorum ya. Çubukları atayım da.
Bunu alayım ben, alayım ben.
Tamam çubukları attım dön. Geri gidişte o hala orada olursa alırız.
Lan altınları sen al bari.
Abi acayip yakın geliyor sesi ya.
Acayip yakın çünkü. Kırdıkça bir şeyler çıkıyor amına.
Ve çok da acayip kazılıyor ya çok.
Ben bu hissi merak ediyorum ya. Yani ta aklıma toprak kazarken gelmişti. Demek ki dedim hani Nether'daki taşlar kolay kazılıyor. Verimlilik toprak kazınca aynı toprak gibi kazılacak falan diye. Yıllardır düşünüyordum bunu yani. Bir türlü kısmet olmamıştı. Ha?
Abi dur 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 dikkat et.
Bakalım bir ne var. Bunlar saldırmıyor zaten. Aynen kapat lavları. Girişi işaretle. Işık taşı tozu var burada alabileceğim. Şu bazaltlar var.
Pire.
Geri dönelim.
Bence direkt geri dönelim. Zaten elimiz ayağımız doldu.
Şunları alalım ya. Magma bloğu alayım mı?
Yok. Abi lav geliyor. Dur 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 lav geliyor.
Nerede?
Amına koyayım lavı kazdım da kapatamadım ya. Amına sik. Gel şunlardan bir şey. Elim boş mu?
Boş.
Dikkat et lav lav lav. Dikkat et. Az gel kapatayım ha. Şu altın şeyini alsana parçasını.
Sağımızda direkt.
Abi iki tane var burada.
Yani kova için kasmaya gerek yok. Alacaksak ışık taşı tozu alalım.
Şu an yok. Yok yok şu an gerek yok. Işık taşında gerek var mı? Bakalım şu an almayalım ya.
Bu tarafta var bayağı ya.
Şu an almayalım. Zaten yolumuz belli, yeri de belli.
Tamam fark etmez. Bende de yer var daha. Şunu al sen. Şu biber neymiş? İleride bir birleştirme yaparız. Çubukları aldım. Gel şuraya birleştirme yapalım. Ben yemek yiyeceğim zaten. Şunları al birleştir. Şunları sana geri atayım yerin varsa. Mantar var bir de dursun mantar bari. 1, 2, 3, 4, 5 tane boş yerim var aslında.
Maden kasmak için şeye gitmeye gerek yokmuş amına koyayım.
<clears throat> Cilalı bazalt, cilalı karataş. Kim bilir nasıl görünüyor.
Bakacağız.
İşte az topladık. Karataş 14 tane var.
Alırız ilerideydi o.
Karataş değil de o bazalt bizim gördüğümüz.
He karataş yok muydu?
Karataş azdı yani.
Kazma yer oldu ya.
Kazmaya ayar vermemiz lazım. Büyüyü kaç yaptın?
30'un sonuna geldim.
Tamam, bir tane kazma basarsın. Önemli olan verimlilik 4 çıkartabilmek. Gerisi önemli değil.
Girelim mi direkt? Bu bizi sıkacak ama.
Gidelim istersen bile. Aa, sıktı bile. Az beklesene, 2 dakika bekle.
Bilmiyorum ya.
Şu gazda da sıkayım nerede? Siktir et, geliyorum. Hadi gel gidelim.
Gece.
Olsun, gideceğiz, yapacak bir şey yok.
Şu üstü kapatalım ya. Dursun böyle ne yapayım amına koyayım. Tekneden çıkmak için zıplamaya dokun diyor. <clears throat> Ne maceraydı be, kolum ağrıdı. Gerginlikten böyle kendimi kasmışım, her yerim tutulmuş amına koyayım.
Hiç rahat değil. Ama ayrı bir havası var tabii.
Soktuk yine kendimizi bir yere.
Şey şu bloklarla <coughs> aynen o neydi ya?
Nasıl hava yol yapmıştık? O aralar her yere havada yol yapıyorduk ya. Şimdi yukarıdaki boş sandıklardan birini ne de sandık yapalım, ne bulduysak içine atalım.
Karışık mı?
Ya sonra düzenleriz, şimdilik atalım. Yani diğer sandıklarla karışmasın yani.
Tamam sen git at. Geliyorum, hemen geliyorum. Oo 19. Neyse bizim büyü de 19'da. <sighs> İnsanı bir özlüyor. Nereye koydun abi?
Abi kütüphanenin solundaki sandığa şuraya.
Obsidiyeni buraya mı atayım?
Obsidian yeri ilerideydi aslında. Bulduğum çapayı da buraya koydum.
Demir niye bu kadar az ya? Bir sürü demir getirmiştik biz.
Başka sandıktadır.
Sen şunu git al pire. Şu büyüye şey bas. Ne yapalım? Elmastan şey yapalım abi. Yapayım mı elmas kazma?
Sen bilirsin.
Ya abi.
Sen ne yapıyorsun orada Pire?
Düzenledim.
Pire şu sağ alta bıraktıklarıma bassana. Bakalım.
Bir dakika.
Kitaba da basmayı dene bakalım ne çıkıyor.
İpeksi dokunuş veriyor kazmaya. Küreye de ipeksi dokunuş veriyor. Kitaba da kırılmazlık güç veriyor.
O zaman ne bileyim.
Hangi? Kılıç var.
Kılıç vereyim mi? Al bekle.
Ateş boyutu 2 veriyor. Alayım mı?
Neymiş ya? Al bakalım neymiş o? Yakıyor mu?
Geri tepme 2, ateş boyutu 2. Bu benim oldu. Yani benim kılıcım yok zaten. Senin var diye öyle dedim.
Tamam ya, Allah Allah. Sıkıntı yok bir şey.
Bana yay da lazım. Para yayımız yok mu böyle kullanabileceğim düzgün bir şeyle ya düzgün. Bu sopanın burada ne? Ha, alet edevat yapmak için o.
İşte büyüyü de büyüledin şimdi. Yayı orada bir tane yay var ama.
Hayır, hazır büyülü yay yok mu?
Büyülü yay yok. Kırılmazlık güç tamir 1 olan var. Güç 3 var. Vuruş 1 var. Yani.
Tamir bir güç 3 vuruş bir. Bunu kullanayım işte.
Tamam kullan al. Büyülemen lazım ama ben büyüleyeyim mi?
Yo, tamir bir var ya. Tamir olacak ya.
Tamam. Gel.
Benim aşağısı full doldu ya. Şuraya toprak blok da alayım mesela. 41 tane toprak blok aldım. Benim bu birden 9'a kadar mı? 3, 6, 9. Full doldu benim orası.
Neresi? Senin sandığın mı?
Hayır. Envanterimden birden 9'a kadar doldu diyorum.
Tamam olsun.
Hani standart hali dolu oldu artık. Aşağıda gördüğüm her şey dolu. Üzerimde o kadar şeyi taşıyorum sürekli.
Anladım.
Ve kılıç, mızrak, yay, balta, kazma, kürek, yemek, toprak, meşale. Balta, kazma, kürek ve kılıçtı galiba. Dört tane taşıdığımız oydu. Şey ya,
Hı.
ok var mı? Ok vardı bir sürü bize. Nerede? 29 tane buldum burada aldım.
Gel yine vereyim al.
Yok, çok gerek yok ya.
Ya dursun yine de üzerinde.
Tamam yeter o kadar.
Şu ahıra inelim ya.
Bundan bir tane de yukarı yapasım geldi benim yine izlerken canlandı gözümde. Şurada şu var.
Şu koyunları kesiyorum ben.
Çiçekli neredeydi? Bırak iki tane canım.
İki tane bırakacağım canım.
Hayvanlardan çıkanı sağa bırakalım. Hayvanları besleyeceğimizi sola bırakalım. Ya da buraya şey bırak. Neyse dursun böyle canım, ne olacak ya? Dünyanın sonu mu aman koyayım.
Gel hadi.
Burası çok güzel oldu ama bura be.
Aynen. Diyorum ya sana resmen girip oyuna girip şuraya oturasım var.
Şey gibi. Ha, sığınak gibi böyle panik odası gibi her ihtiyacım var ve huzur da bulabileceğim bir yer.
Yapacaksın çayını içeceksin orada. Pire yavaş yavaş şu etrafı yapsak mı?
Evet.
Ne diyorsun? Var mı niyetin?
Aşağıda bir çayımız yok mu peki?
He?
Çay içmemiz yok mu aşağıda?
Aşağıda var ama nasıl var?
Hadi ben sigaramı yakarım şuraya oturup.
Sen sigaranı yak da. Ben de diyorum ki şu yolun etrafındaki yavaş yavaş binaları mı döşemeye başlasak?
Şimdi koyduğumuz taşlardan ne yapabiliyoruz? Onlara bak istersen, kesme şeyini yanına al ya da onları üzerine al.
Ben yanına geleyim. Önce bir sohbet edelim orada biz.
İstersen buraya getir. Hem çalışıp hem dinleniriz. Abartalım ha. Ne dersin? Kalkanı aldım demin elime. Sağ tıklıyorum kapatmıyor. Çökünce kapatıyor ya burada.
Hmm,
Bir an aklım çıktı. Kalkan kapatamaz. Bak koyunlara bak, hep yemiş çimeni de toprak olmuş.
hmm.
İnekler yemiyor, koyunlar yiyor. Ne alakaysa anlamadım.
Ben şöyle manzaraya bakarak bırakayım çarı. Böyle sohbet edelim.
Çar.
Ya da böyle içeriye bakarak.
Bade süzerek.
Şu açıdan çok güzel gözüküyor ya.